Herkese tekrar merhaba. Bir önceki videoda sığdırabildim sandım fakat 20 dakika doldu. Akrep Burcu'na yükselen akrebe kadar anlatabildim. Kova Burcu'nda 12 Ağustos'ta Kova Burcu'ndaki dolunayın yükselen burçlara göre etkilerini bu videodan devam ediyorum. Şimdi yükselen Yay burcuna geldik. Şimdi yükselen Yay bu dolunayı 3. evinden deneyimliyor. 3. evinden deneyimlediği bir dolunayda yükselen Yay'a bol bol haber gelebilir. Şimdi işin içinde Uranüs, Kuzey Ay düğümü Satürn olduğu için ani bir haber gelebilir ve bu sizin hayatınızda gitmeniz gereken yola sizi sevk eden bir haber olabilir. Ve Satürn'ün istediği şekilde sorumluluğunuzu alırsınız ve yola çıkarsınız. Bu bir yola çıkmak da olabilir burada. Yani haber alıp yola çıkmak veya haber alıp aksiyona geçmek veya gerçekten bir yolculuğa çıkmak ve bu yolculukta yapmamız gerekenleri yapmak gibi olabilir. Aynı zamanda bu kardeşlerle ve kuzenlerle, yakın arkadaşlarla, yakın çevrenizde bir iş girişmek de olabilir. Ya da kardeşlerden, kuzenlerden, yakın çevreden bir fayda görmek veya bir stres görmek ve bu stresi çözüp yolunuza devam etmek şeklinde bir gündeminiz de olabilir. Aynı zamanda teknolojiyi de kendi yararınıza kullanabileceğiniz, sosyal medyada aktif olabileceğiniz bir dönem. Yani eğer bir şeyler yazmak istiyorsanız bol bol ilham gelecek. Yani aniden bir ilham gelir ve bir şeyler yazmaya başlarsınız. Aniden bir ilham gelir ve sosyal medyada bir etkinlik yapmaya başlarsınız. Böyle bir şey de olabilir. Sosyal medyayı muhakkak kullanmanızı tavsiye ediyorum. Küçük küçük eğitimler alabilirsiniz. Ya da işte 3. ev aynı zamanda hani bir kitap okudum hayatım değişti ya da birisi bana bir şey söyledi hayatım <laughs> değişti evidir aynı zamanda. Yani birisi size bir şey söyler, biriyle bir sohbet gerçekleştirirsiniz ve pat kafanızda bir sürü sayfa açılabilir. Bu şekilde ilhamın bol olduğu, küçük eğitimler alabileceğiniz, eğitimlerin sizi daha iyi noktaya taşıyabileceği kardeş, kuzen ve yakın arkadaşlarınızla, komşu, yani yakın çevrenizde kim varsa yakın bildiğiniz, bunlarla meydana gelebilecek bazı gündemlerin sizi daha doğru bir yola sevk edeceği bir dolunay olabilir bu sizin için. Dediğim gibi işin içinde Uranüs var, Kuzey Ay düğümü var, Satürn var. Ani bir dolunay, ani ve aynı zamanda sorumluluk almanızı, yani ani bir şey çıkaracak ve sorumluluk alacaksınız ve yapmanız gereken bu olacak. Bu da dediğim gibi iletişim konuları, haber, yolculuklar, eğitim almak, bir yolculuğa çıkıp yapmanız gerekeni yapmak veya işte kafanızın açılması, yeni bir insanla, yeni bir arkadaşla tanışmak ve size bu arkadaşın böyle daha geniş çevrelere kavuşmanız için destek olması gibi durumlarda olabilir. Aynı zamanda kardeşlerinize ve siz de yardımcı olmak durumunda kalabilirsiniz. Böyle bir gündemleriniz var. Böyle iletişimin bol olduğu, yani bol bol çene çaldığınız, işte onu demiş, bunu demiş, al dedi, git dedi, çocukların dedi <laughs> falan gibi bir dolunay bu sizin için. Stres de olsa hiç merak etmeyin. Üçüncü evinizde olduğu için konuşma gücü, yetkinliği sizin elinizde. Kelimeleri kullanın. Bu dolunayda kelimeleri kullanın sevgili yükselen yay.
Yükselen Oğlak'a geldiğimizde, şimdi yükselen Oğlak bu dolunayı ikinci evinde yaşıyor. Şimdi yükselen Oğlak'a muhtemelen para var. Para geliyor yükselen Oğlak. Bu sizin çok uzun zamandır hak ettiğiniz bir para olabilir, bir hak edişiniz geliyor. Ya da yeteneklerinizle kazandığınız bir para olabilir. Eğer para gelmiyorsa bu manevi bir değer olabilir. Yani bir hak edişiniz size teslim ediliyor. Ya bir hani değer, yani sen haklıydın, sen değerlisin, sen işte böyle kendinizi bir değerli hissediyorsunuz. Ben demiştim deme lüksünü yaşıyorsunuz. <laughs> Doya doya ben demiştim diyebilirsiniz bu dolunayda. Ani bir şekilde bir hak edişiniz geliyor. Fakat bu şöyle de olabilir. Siz birisine haksızlık ettiyseniz siz de birisine hakkını teslim edebilirsiniz. Birisine borcunuzu ödeyebilirsiniz ve bu sizin karmanızı temizler. Çok daha güzel oluşumlar getirir hayatınıza. Ya da kendi dünyanızı, kendi cennetinizi yaratmak. Yani ikinci ev bizim cennetimizi yarattığımız, konfor alanımızı yarattığımız alandır. Kendi konforunuzu yaratmak için ani bir karar alabilirsiniz. Ani bir şeylerden vazgeçebilirsiniz. Uranüs anilik getirir, Satürn sorumluluk almamızı ister. Kuzey Ay düğümü de karelediği için yaşam yolunda ne yapmak istiyorsan, gitmek istediğin yoldan ilerlemek istiyorsan eğer bu konuda ani bir karar alacaksın diyor bu dolunay size ve sorumluluk alacaksın diyor. Yani bu dediğim gibi konfor alanınızı yaratmak ya da bir para kazanmak, bir parayı hak ettiğiniz bir parayı almak ya da birilerine borcunuzu ödemek, size borcunuzun ödenmesi, bir değer duygusu kazanmak, yani size haksızlık ediliyorsa değerinizi ayağa kalkıp almak, değerinizi ispatlamak. Ama bu ikinci ev daha çok değerimizin bize porselen tabaklarda sunulduğu bir evdir. Size böyle hani gerçekten kendinizi ben değerliyim, benim sınırlarım bunlar, sevdiğim insanlar yakınımda ve toksik insanları dışarıya, bu sınırdan dışarıya atıyorum, ben kendi cennetimi yaratıyorum dediğiniz noktada bu konularda ani karar ve sizi belki bir stres, baş etmeniz gereken bir stres ve akabinde yarattığınız kendi cennetiniz gibi bir gelişme olabilir. Bu dolunayda hak edişinizi alıyorsunuz yani gerçekten yeteneklerinizden para kazanmak için çok destekleyen bir dolunay. Hani belki başta hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Uranüs şöyle bir sarsalayacak, sen yanlış yapıyorsun, böyle yapacaksın diyebilir. Satürn de işin içinde olduğu için. Yani bu dolunayı kendi sınırlarınızı korumak ve kendi cennetinizi yaratmak için kullanın sevgili yükselen Oğlak. Ve yükselen Kova'ya geldiğimizde sevgili yükselen Kova, sen bu dolunayda başrolsün. Üstelik bu dolunayda senin yönetici gezegenin, hani eski yönetici gezegenin de işin içinde, yeni yönetici gezegenin de işin içinde. Satürn de Uranüs. Şimdi Satürn de senin eski yönetici gezegeni, kovaların ve yükselen kovaların. Satürn de işin içinde, çok yakın derecede Uranüs de işin içinde kareliyor. Şimdi yükselen kovalar için var ya, ben müthiş bir zaman dilimi. Yani bunu iyi veya yani kötü anlamda hiçbir zaman söylemem zaten. Müthiş bir zaman dilimi. Yani hayatınızla alakalı bir sıçrama var. Başrolde siz varsınız. Ben diyorsunuz ya, ben bir dakika ya diyorsunuz. Bu zamana kadar insanları önemsedim, insanları önceledim ama ben varım, başrolde ben varım. Ben bu treni götürmezsem vagonlar devrilecek zaten diyorsun yükselen kova artık sen.
Cidden artık kendini sorguladığın, ne istediğini sorguladığın, hayatını nasıl idame ettirmek, iş, ilişki, işte bu ilişki tamam mı devam mı veya işte ben nasıl ilişki kurmak istiyorum, bu insan benim için doğru mu gibi bir 7 aksı olduğu için ilişkilerin de gündemde çok aktif olduğu bir dolunay senin için yükselen kova ama kendini önceliyorsun. Şöyle bir kendine mercek tutuyorsun, hani ben nasıl bir şeyin içindeyim şu an? Hani ben ne hissediyorum? Ben ne düşünüyorum? Benim kararlarım neler? Kararlarımı kendime dayanarak mı alıyorum? Kendi otantik tarafıma dayanarak mı alıyorum? Yoksa bana öğretilen kurallara, kaidelere göre mi? Yani toplumun normlarına göre mi alıyorum bu kararları? Yoksa ben ne istediğim, kalbimin arzularına göre mi alıyorum? Yükselen kovanın yaldır yaldır bunu sorgulayacağı bir dolunay ve ani bir şeyle, yani şu olabilir, aniden aşık olursunuz birisine mesela, bekarsınız. Bu insan işte toplumsal anlamda, yani böyle hani nasıl desem, arada yaş farkı vardır veya işte şey olabilir, veya meslek olarak farklısınızdır, sosyal statü olarak farklısınızdır, yanlış bir insandır sizin hani toplumun öğretilerine göre. Fakat size aşık olursunuz ve ben bir dakika ya, ben niye harekete geçmiyorum, topluma göre mi kendime göre mi dersiniz. Veya hayatınızda birisi varsa bir anda işte bir gündeminiz olur, kendi kendinize dersiniz ki ben bir yola girdik diye mi vazgeçemiyorum? Hani bir yola girdik diye mi bu şeye katlanıyorum? Yoksa hani ben ne istiyorum? Ben kaçıp kurtulmak mı istiyorum? Ne istiyorum ben? Gibi toplum ve siz, yani normlar ve siz, kendi otantik tarafınızı gerçekten keşfetmeniz gereken bir dolunay bu. İlişkilerle ilgili olmasa da iş, kariyer, kendi hayatınız. Yani ben bu memurluk mesleğini atıyorum tamamen. Bu mesleği annem babam istediği için okudum ve yapıyorum. Ben ne istiyorum dediğiniz bir dolunay. Ya da işte belki de bu zamana kadar burnumun dikine gittim. Acaba biraz da hani topluma mı uyum <laughs> sağlasaydım demezsiniz muhtemelen. Kova hiçbir zaman <laughs> topluma uyum sağlamaz da. <laughs> Yok, gerçekten kendi otantik tarafınızı ve bireyselliğinizi alacağınız bir dolunay. Şaşkınlık verici bir gelişme akabinde, yani bir şöyle bir kala kalacağınızı tahmin ediyorum. Çünkü şimdi sizin birinci evinizde olduğu için bu dolunay bir kala kalacaksınız önce. Bir gözüne far tutulmuş tavşan gibi. Ne oluyor diyeceksiniz ve ondan sonra işte siz ne istiyorum sürecine başlayacaksınız ve buradan çok başarılı çıkabileceğinizi görüyorum yükselen kova. Şunu hiç unutmayın, otantik tarafınızı, sizin ne istediğinizi, sizin ne gibi bir durumda, yani siz tamamen ne yönde ilerlemek istediğinize siz karar vereceksiniz. Ananız, babanız, toplum veya işte bugüne kadar ait olduğunuz çevreler karar vermeyecek. Sevgiler. Şimdi yükselen balığa gelelim. Yükselen balık bu dolunayı 12. evinde deneyimliyor. Şimdi yükselen balık 12. evinde deneyimliyor. Kendi evi zaten çok güzel, güçlü deneyimliyor yani. Bilinçaltını tamamen temizliyor ama bu böyle bayağı bir <clears throat> bayağı bir huzursuzluk akabinde gelebilir bu ya. Uranüs işin içinde olduğu için, Satürn'de baskıladığı için içsel bir baskı, Böyle bir kendini hapislerde hissediyormuş gibi bir buhran, işte böyle ay ben işte bunaldım, nerelere çıksam, nerelere gitsem, bu şekilde bir hapis hissi, yani kendi kendinize hapsettiğiniz parmaklıkları fark edebilirsiniz yükselen balık. Çünkü Uranüs için içinde olduğu için özgürleştirecek bu sizin bilinçaltınızı. Bilinçaltınızda kendinize koyduğunuz parmaklıkları, kendinize taktığınız asma kilidin anahtarının kendi elinizde olduğunu, bunları görüyorsunuz bu dolunayda. Ve Kuzey Ay düğümü olduğu için işin içinde de bu kapıyı açıp çıkmanız gerekiyor aslında. Yani bu işin içinde oturduğunuz hapis sizin kendi kendinize yarattığınız bir zindan ve anahtar elinizdeymiş meğerse. Bu dolunay işte size Uranüs böyle çat diye bunu gösterecek ve Satürn de kavuşarak hani tamam artık bunu yapmalısın, artık bir yetişkinsin, yola çıkmanın vakti geldi diyecek. Bu dolunay sizin bilinçaltınızı temizliyor. Yani bu bilinçaltını artık temizliyor. Sizi içinde kendinizi hapsettiğiniz, kendinizi sabote ettiğiniz alanlardan çıkarıyor. Öz sabotajı bitiriyor. Kurban psikolojisini bitirmeniz lazım. Yükselen balık da biraz kurban <laughs> psikolojisini sever. Ama bu dolunay artık bunu istemiyor sizden. Yani bu kova bireyselliğinde diyor ki sen artık kurban değilsin ya, istersen ne istersen yapabilirsin. Bu hapisten kurtul, zihnindeki hapisten kurtul, parmaklıklarından kurtul, kapını aç ve çık. Sen kendi kendini sabote ediyorsun diyor bu dolunay size. Ve bu 12. evde olan şeyleri ben çok önemsiyorum. Çünkü bir yeniden doğum, yani hani ölüm, bir anlamda ölüm, yani bir şeyin sona ermesi, bir sayfanın sona ermesi ve yeniden doğumdur. Sonra ay birinci eve geçer. O yüzden bu dolunayı kat'i surette şöyle kullanmanızı istiyorum. Bir şeyleri artık bitirin. Yükselen balık. Bir şeyleri öldür artık. Ve artık yeni sayfana hazırlan. Arka planda bazı projeler yapıyor olabilirsin. Ani bir uyanış olabilir. Ani bir ilham gelmiş olabilir. Aniden böyle ya bir dakika ya ben buna katlanmak zorunda değilim dediğim bir konu olabilir bu. Ve aynı zamanda bazı yorgunluk, hani böyle bir işte vitaminlerine dikkat et, bol bol su iç. Çünkü 12. ev bizim enerjimizin artık sündüğü bir evdir. Yani bol bol uyuyabilirsin bu dolunayda. Bunlar korkutmasın seni. Yeni bir sayfaya hazırlanıyorsun ama bir önceki sayfayı güzel bir şekilde kapatman gerekiyor. Sevgili yükselen balık, bu dolunay sana bol şans getirsin. Sevgiler.